Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber araba birleştirme oyununda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biliyorsunuz en son bu bölüme geçmiştik. Burada bize polis motorları vermiş. Karşımızda iki tane motor var. Bizde ise bir tane var. Hemen bir tane daha alalım. Aa, bunlar yakın menzilci mi? Aynen, motorlar yakın menzilciymiş. Hemen şöyle bir kapıştıralım şunları. Bir tane araba fazlalığımız var. Kesinlikle kazanacağız. Ben motorların yalnız uzaktan vurmasını bekliyordum. Yakından vurması garip oldu. Evet, rahat bir şekilde ilk turumuzu geçtik. Şu anda karşıya üç tane motor verdi. Bence yine kazanırız. Uzun menzilli çünkü iyi iş yapıyor. Alacağız gibi gözüküyor. Aldık mı? Aldık aldık. Kesinlikle alırız. Aynen, iyi gidiyoruz. Para harcamamaya çalışacağım mümkün olduğunca. Gerektiği zaman harcayacağım. Şimdi karşıya iki tane uzakçı vermiş. Hemen biz de uzakçıları ikileyelim. Hatta bunları birleştirelim bakalım ne veriyormuş. Oo, yeşil jip güzel. Bunları da birleştirelim şimdi. Polis arabası verdi, çok iyi. Bu şekilde kazanabilirler mi bilmiyorum. O yüzden polis arabalarını da birleştireceğim ve şimdi bakalım ne veriyormuş. Polis jipi. Bu bence bayağı sağlam bir tank. Bakalım bizim iki tane arabamız rakibin beş tane arabasını alabilecek mi? Polis jipi çok fena tanklıyor. Canı bile gitmiyor, şuna bakın. Bunlar bizi bence birazcık götürür. Birkaç bölüm daha kazanmayı düşünüyorum. Bakalım bizim iki arabamız şimdi altı tane arabayı yenebilecek mi? Evet, polis jipi ölmek üzere. Yok, yenemeyecek gibi ya. üçe tek kaldı bizim arkadaki. Yener mi? Yok, yenemez. Birazcık daha desteğe ihtiyacımız var gibi gözüküyor. Hadi gidip birazcık daha araba alıp birleştirelim onları. İki tane daha arkaya uzakçı alacağım. Bunları da birleştireceğim. Bakalım ne veriyormuş. Oo, tank verdi. Bayağı bir paramız var aslında. Ben birazcık daha birleştireyim şunlardan. Ön saflar iyi olsun. Arkadaki halleder zaten. Polis jipini de birleştirsem ne verecek ki acaba? <laughs> Ohohoho, kocaman jip verdi. Kesinlikle bu şekilde kazanırız bence. Şuna baksanıza, tek atıyor arkadaki. Oo, harbiden tek atıyor. Şu anda kendimi bayağı bir rahatlamış hissediyorum. Arkamızda bu varken güvendeyiz bence. Baksanıza her şeyi tek atıyor şu an. Vur vur. Parçala hepsini. Aslansınız be. Karşımızda şu anda sekiz tane araba var ama ben yine de kazanacağımızı düşünüyorum iki tane arabayla. Öndekileri iki tane vuruyor. Arkadakilere tek atar mı? Atıyor tabii ki de ya. Baksanıza şuna, rahat bir şekilde alıyoruz. Arkadakine dokunmuyorlar bile. Şimdi rakibin arkasında iki tane tank var. Ama öndeki tankı bizim kadar kuvvetli değil. Bizim polis arabamız daha iyi tanklar bence. Böyle bir başlatmak istiyorum. Belki geçeriz. Aynen, bizimki direkt motorlara tek atıyor zaten. Yok, alamayacağız galiba. Aynen, alamayacağız. Tamam, birazcık daha desteğe ihtiyacımız var anlaşılan. O zaman arka desteği birazcık daha kuvvetlendireceğim. Hemen şunları birleştiriyorum. Bir tane daha tank yapıyorum ve tankları birleştirdiğim zaman bakalım ne verecek. Kocaman tank. Bu bildiğiniz savaş tankı arkadaşlar. Zaten diğeri de tek atıyordu. Bu da tek atıyor ama canı daha fazladır bunun. Hemen ölmez bence. Aynen, tek atıyor. Hala tek atıyor. Her şey tek atıyor. Rakibimiz geliştikçe biz daha çok gelişiyoruz. Parayı o yüzden saklıyorum. Bunları da rahat bir şekilde iki tane arabayla yenebileceğimizi düşünüyorum. Hadi bakalım. Oo, öndekini çabuk erittiler. Sanırım yenemeyeceğiz. Aynen, o kadar da kolay değilmiş. Neyse ki bayağı bir paramız var. Burada görüyorsunuz sekiz yüz otuz bin dolarımız var. Öndekilere basacağım full. Şöyle, aa, para bitti. Hemencilik para bitti. O kadar para yok oldu gitti bir anda. Şunları da şöyle yapalım. Tamam, şimdilik bence başlayabiliriz. Bu şekilde bizi alması şu anlık İmkansız gibi gözüküyor. Bu turda geçtik. Şu öndeki siyah büyük arabayı da birleştirmek istiyorum. Bakalım ne verecek. Bunu yapmak için iki tane küçük şey almam lazım ama gördüğünüz gibi param yetmiyor. Şu an adamda üç tane sarı tank var. Tamam, bu savaşı da kazanırız. Evet, arka saflara ulaştık bile. Yiyin onları. Çok iyi. Aldık. Bu turda geçiyoruz. Kaç para verecek? iki yüz elli k. Oo, bölüm sonu canavarına geldik. Karşıda polis helikopteri var. Alabileceğimizi düşünüyorum. Bence bir tane helikopter beş tane arabayla kapışamaz. Aa, tek tek sıkmıyor. İkili ikili sıkıyormuş. Tamam, kapışabilir. Alacak mı yoksa? Alabilir bu arada, şaşırmam. Aa, aldı harbiden. Hadi be. Ben ne bileyim teker teker sıkar sandım. Bomba atıp hepsini aynı anda öldürdü. Kötü oldu bu. Neyse ki para geldi. Öndeki tankı güçlendireceğim şimdi. Bir tane daha bundan alalım. Bunları birleştir. Sonra bunu birleştir. Bunları da birleştirdikten sonra bunları birleştirdiğimizde ne veriyor? beş yıldız sarı bir araba verdi. Umarım ikiniz helikopteri alabilirsiniz. Helikopteri alt etmek için arka saflarımızın güçlü olması gerekiyor. Tekrardan alamayacağız gibi duruyor hatta. E biz nasıl geçeceğiz ki bu bölümü? Son bir çırpınış, ha gayret. Yok ya, çok az canı kalıyor. Birazcık arka safları güçlendirmemiz lazım. dört yüz k para var şu an. Hemen şunlardan almak istiyorum birazcık. Bunları birleştir. Ayrı ayrı koyuyorum ki bomba attığı zaman hepsine birden gelmesin. Arkadaki arabalarımız şu anda dandik. Çok fazla vurmuyorlar ama olsun, hiç yoktan iyidir. Belki alırız. Evet, iyi gidiyoruz şu anda. Umarım hepsini aynı anda bomba fırlatmaz. Aldık mı? Alalım lütfen. Hadi hadi vurun. Hadi be, azıcık kaldı. Hayır. Ya bir gıdım kalmıştı ya. Hemen bir tane daha arkaya araba alıyorum. Bunları da birleştiriyorum. Bu ikisi birbirine çok benziyor bu arada. Hatta bir tane daha alıyorum garanti olsun diye. Tamam, bu şekilde artık yenmemiz lazım. Evet, boss'umuzun canı bayağı bir azaldı. Yendik galiba. Yendik mi? Aynen yendik. Çok iyi. Sağlam bir para vermesi lazım. yedi yüz elli k verdi. Gayet iş yapar. Yeni bir yer falan filan açmışız diyor burada. Direkt kapıştırsam yener miyiz? Hemen bir deneyelim şansımızı. Öndeki arabamız nasıl tanklıyor? Yalnız erittiler bizim öndekini ya. Yok oldu resmen. Turu geçtik ama İşimiz zor. Gerçekten zor. Hiçbir değişiklik yapmadan bir savaş daha başlattım. Kaybettiğim yere kadar gitmek istiyorum. Paramızı gerçekten mantıklı harcamamız lazım. Çünkü bunun geri dönüşü yok. Öndeki arabamız bayağı bir tank. Şu an onun seviyesinde bir rakip gelmedi. Ama yok oldu gibi. Evet, bu turu geçemeyeceğiz. Bizi paramparça ettiler. Çok kolay kaybettik. Ön tarafta bir tane tankımız var ama arkaya da iki tane tank yapmak istiyorum. Şunları hemen bir birleştireyim. İki tane daha şundan alayım. Para bitti zaten. Şunları da birleştir. Hoppa, bunları birleştirebiliyor muyum? Ne verdi? Helikopter. Vay, helikopterimiz var şu an. Bomba atıyor mu acaba? Evet, şimdi göreceğiz bunu. Bakalım helikopter nasıl performans sergileyecek. Bir ona bir ona vuruyor. Çok iyi. Ama ön tarafta onu tanklayacak bir şey olmadıktan sonra çok da bir önemi yok anlaşılan. Evet arkadaşlar, az önce beni oyundan attı ve oyuna geri girdiğimde çok eski bölümlere gitmiş olduğumu gördüm. Mecbur baştan bir daha oynayıp kastım, geldim buralara. Bu şekilde kaldığımız yerden devam etmeye çalışacağız. Bakalım geçebiliyor muyuz bu turu? Geçtik gibi sanki. Aynen geçtik, güzel. Arkada şu anda iki tane büyük tankımız var. Bu şekilde bu bölümü geçer miyiz? Birazcık zor gözüküyor. Arkaları birazcık sıklaştırmamız lazım. Tamam, bir tane yeşil jip koyduk oraya. Belki birazcık iş yapar o. Bu turda aldık gibi gözüküyor. Çok iyi oldu. Arka tarafımız gerçekten çok sağlam şu anda. Şimdi karşıda helikopter var. Biliyorsunuz bir öncekinde helikopter yapmıştım ama şimdi helikopter yapmadım bilerek. Çünkü önde yeterli tank olmayınca helikopter iş yapmıyor. Gördüğünüz gibi aldık helikopteri. Şimdi karşıya ne vermiş? Bayağı bir kalabalık gözüküyor karşısı.
Bir savaştıralım bakalım bizim iki tane tankımız alabilecek mi? Oo, onda da iki tane tank varmış. Tamam, bu kötü bir haber oldu bizim için. Şöyle bir neler yapabileceğimize bakalım. Çok da bir şey yapamıyoruz. Bir tane küçük kıytırık şey alabildim arkaya, o kadar. Bir tane de az önce reklam izledim. Jeep verdi ama çok bir işe yarayacağını sanmıyorum. Evet, şu anda özel güç aldım. Bunları atacağım yenmek için. Umarım özel güç boşuna gitmez. Evet, boşuna gitti, harika. Birazcık geç attım anlaşılan. Savaş başlar başlamaz atacağım bu sefer. Bir tane daha arkaya bunu alalım. Bunları da birleştirelim. Tamam. Şu an bir özel güç kullanmasam acaba yenebilir miyiz? Evet, arkadakiler baş başa kaldı. Yok, yenemeyeceğiz. Özel güç kullanmamız şart. Az önce oyun bana koçum reklam izlersen sana şu mavi arabayı veririm dedi. Tamam abi dedim, izledim ve verdi hakikaten. Şimdi savaşı başlatacağım ve özel güç kullanacağım. Şunu şöyle tam ortaya. Hatta arkalara böyle hepsini vuracak şekilde ayarlayalım. Evet, şu anda turu geçtik. Özel güç sağ olsun. Ben burada reklamı izleyeceğim. beş milyon para alacağım çünkü yenemiyoruz bölümleri. Gördüğünüz gibi çok zor. Evet, beş milyon paramızı aldık. Ben bir reklamı izleyip geldim. Şimdi bu parayı mantıklı kullanmamız lazım. Hemen şu motorları polis arabası. Şunları da birleştirelim. Tamam. Ön tarafları daha iyi yaptık. Şimdi arkaya mı ağırlık vermeliyiz? Önlere mi ağırlık vermeliyiz? Hemen bir savaş yapalım. Bunun sonucunu göreceğiz. Ona göre bir karar veririz hep beraber. Yani önden de eksiğimiz var, arkadan da eksiğimiz var. Ne yapacağız ki biz? Şu iki tanesini de birleştirelim bir. Yeni aklıma geldi. Evet, helikopter oldu. Helikopter çoklu vuruyor. Hemen onun yerine yeni bir araba koymamız lazım ama şunları da birleştirelim bir an önce. Paramız bitti gördüğünüz gibi. Çok da bir şey yapamadık aslında. Şu şekilde bir savaş başlatmak istiyorum. Bakalım helikopter neler yapabilecek. Helikopter de çaresiz kalıyor ya. Baksanıza çok fazla bir şey yapamıyor. Çoklu vurması lazım yenmek için. Anlaşılan özel güç kullanmamız gerekiyor tekrardan. Savaşı başlattım. Özel gücümü kullanacağım. Hemen şöyle alalım. Arkalara doğru vuracak şekilde. Çok iyi. Arkalar öldükten sonra gerisi kolay zaten. Umarım alırız. Alıcı. Aa, alamadık. Nasıl alamadık ya? Özel güç kullandım bir de. Şimdi birazcık daha geliştim ve özel güç de kullanacağım. Başlar başlamaz şöyle bırakmak istiyorum. Eyvah, köşedekilere vurmadı. Bu çok kötü oldu. Ama alacağız galiba bu tur. Evet, aldık. Bir tank tek başına hem tank hem helikopteri indiremez. Sonunda geçtik. yedi milyona yakın paramız var. Bunu birazcık dikkatli kullanalım. Şunları birleştirdiğimizde ne veriyordu? İki tane daha yapmamız lazım. Yapamıyoruz. Şu turu bir başlatalım bakalım ne olacak? Yenebilecek miyiz? Yenemeyecek miyiz? Çok yenebilecekmişiz gibi gözükmüyor. Arkadaşlar oyun o kadar zorlaştı ki ille de diyor ki reklam izle, bonus al, yoksa geçirtmem sana bu bölümleri diyor. Hemen bir tane daha şundan alıyorum. Şunları bir de birleştirelim. Bayağı bir araba birleştireceğiz şu anda. Bunların ikisini birleştirdiğimizde acaba ne olacak? Kamyon verdi. Dozer, sarı dozer verdi. Bir de böyle savaştıralım. üç tane arabaya karşı on tane araba. Kamyon iyi tanklıyor bu arada. Vay, bayağı iyi tanklıyor. Bu iyi oldu. Böyle bir şeye ihtiyacımız vardı bizim de tam olarak. Bundan sonra bölüm sonu canavarına geliyoruz. Bakalım yenebilecek miyiz bu şekilde? Kamyon tanklayabilecek mi? Kamyon adam akıllı hasar bile vuramıyorlar. Şuna bakın, çok iyi. Şimdi bölüm sonuna geldik. üç tane büyük helikoptere karşı bizim üç tane arabamız.
Savaştıralım hemen, nasıl bir şey olacak merak ediyorum. Yok, kamyon harbiden çok fazla cana sahip. O yüzden ölmüyor. Şuna bakın. üç tane kocaman helikopter aynı anda bombalıyorlar onu. Canının daha yarısı anca gitti. Bu helikopterler de bayağı tankmış ama sabahtan beri tarıyoruz. Canları azar azar gidiyor ve yendik. Çok iyi. Bu bölümü de geçtik. beş milyon para verdi bize. Yeni bölüme geçtik ve burada da videomuzu sonlandırabiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoya like atmayı ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.